Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün aslında hayatımızın merkezinde ne olduğunu, bizim hiç fark etmeden kendi hayatlarımızın merkezine neleri koyduğumuzu ve bunun hayatımızı nasıl şekillendirdiğini konuşacağız. Tek tek farklı merkezleri anlatacağım. Bir nevi fal gibi, yani dinlerken siz de neleri merkezinize koyduğunuzu görebileceksiniz. Zaten koyduğumuz merkeze bağlı olarak da hareketlerimiz ve hayatımız çiziliyor. Onun üzerinden de hem hayatımızdaki misyonu nasıl belirlemeliyiz hem de merkezimizde ne olmalı hakkında konuşacağız. Son zamanlarda çok fazla hem işle ilgili kitaplar okuyorum. Sürekli zaten şu anda marka kurma sürecinde olduğum için kendimi bu alanda geliştirmeye çalışıyorum. İnanılmaz bilgiye açım ve meraklıyım. Bir tane kitap okuyorum. Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı diye. Çok çok güzel bir kitap. Hatta böyle aralarda podcastlerde okuyorum. İşte iş dünyası, işte yeni marka kurmak, nasıl yükselinir vesaire diye. Geçen gün çok güzel bir podcast dinledim. Aşırı hoşuma gitti anlattı. Onu da anlatayım. Bu videonun çok konusu değil ama o kadar güzel bir strateji anlattı ki diyor ki Triangle diye bir bikini markası var. Belki biliyorsunuzdur. Bayağı ünlü bir marka ve Avustralyalı bir marka galiba. Evet. Ve ilk kurduklarında bir kadın ve nişanlısı kuruyorlar. Daha çok küçük bir markalar. Yavaş yavaş büyüyecekler fakat böyle influencerlara ya da işte bundan 10-15 sene önce olduğu için ünlülere, oyunculara vesaire mankenlere ürün gönderecekler. Hem zaten bütçeleri yok hem de istiyorlar ki hani bir anlaşma yaparak birisi bir şeyi tanıtımını yapmasın, onun yerine daha içten bir şekilde yapsın. Yani ürünü gerçekten beğenirse. O yüzden sadece hediye etme stratejisini kullanıyorlar. Hani bir sürü insana hediye ediyorlar ve diyorlar ki gerçekten beğenirsen, seversen paylaşırsın. En sonunda yavaş yavaş bayağı büyüyorlar ve Amerika'ya girmeye karar veriyorlar. Amerika'ya girdiklerinde de bikini markası deyince akıllarına Kendall Jenner geliyor. Fakat Kendall Jenner, yani o en tepedeki, bu işe göre en çok ünlü, en yüksekte olan insanlar tabii ki de hep çok yüksek bütçeler talep ediyorlar. Hem böyle bir bütçeye ayıracak bir bütçeleri yok. Hem de istedikleri strateji bu değil. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diyorlar. Araştırma yapıyorlar ve bayağı bir araştırma yaptıktan sonra Kendall Jenner'ın en yakın 5 tane arkadaşını buluyorlar ama çok da ünlü olmayan arkadaşları. Bayağı araştırma sonucunda 5 kişiyi buluyorlar ve 5'ine birden de bikini hediye gönderiyorlar. Ve hepsi bikinileri paylaşıyor, giyiyorlar da. Ondan sonra Kendall Jenner mesaj atıyor Triangle markasına ve diyor ki hani bütün arkadaşlarım aldılar, bana da birkaç tane gönderir misiniz? Çok güzeller. Bunlar diyorlar ki aa tabii ki de göndeririz. Aleyna arıyor. Aliş?
Alo?
Ha, Aliş video çekiyorum, sonra arayayım.
Tamam bye. Bunlar da diyorlar ki aa tabii ki de hani gönderelim işte unutmuşuz herhalde <laughs> falan diyorlar ama tamamen strateji ve taktik izliyorlar. Yani o kadar hoşuma gitti ki hem psikolojiyi için içine katarak hem de çok güzel bir şekilde yaratıcılık kullanarak aslında istedikleri şeye ulaşıyorlar. Geri dönelim benim bahsedeceğim kitaba bugün. Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı. Bu kitabı ben üniversitedeyken okumuştum. Liderlik dersimizde bizim profesörümüz okutmuştu ve çok güzel, en sevdiğim profesörlerimden bir tanesiydi. Çok güzel bir insandı. Allah rahmet eylesin, vefat etti. O zaman da kitabı çok sevmiştim ama yıllar geçti ve ben kitabı unuttum. O yüzden şimdi tekrar aldım. İkinci kez okuyorum. Kitap sadece iş dünyasında başarılı olmaktan bahsetmiyor. Aynı zamanda bütün hayatta başarılı olmak için ilk olarak kendin üzerine çalışman gerektiğini anlatıyor ve benim hayatta çok benimsediğim bir felsefedir bu. Her alanda zaten hani dış başarı için önce içeride başarılı olmamız gerekiyor. Hatta eski zamanlardan da bahsediyor. Yani eski zamanlarda çok daha çalışmak hayatın bir parçasıydı. Şimdi çalışmak hayatın kendisi oldu. Ve bir bölümde çok güzel bir şekilde bir konu işliyor. Hayatımızın merkezine biz neler koyuyoruz? Bu merkezden hayatı nasıl hareket ediyoruz? Bizim hayatımızın merkezinde neler varsa hayatımızın yolunda o çiziyor. Biz hayatı o gözlerden görüyoruz ve fark etmesek bile ona göre sürekli hareketlerimizi şekillendiriyoruz ve bir yola gidiyoruz. Biz eğer merkezimizde neler olduğunu iyi anlayabilirsek ve çözümleyebilirsek ve oraya ne koymak istediğimizi anlamlandırabilirsek o zaman kendimize daha farklı yollarda çizebiliriz. Şimdi dediğim gibi bir sürü farklı merkezden bahsediyor. Her merkezin özelliğini birazdan tek tek anlatacağım. Siz de bakarsınız işte dediğim gibi biraz böyle fal gibi kendini keşfetme falı. Çünkü ona göre de nasıl hareket ediyorsun ve ona göre hayatın şekillendiğini gördüğün için hayatın nereye gittiğini aslında bu şekilde fallardan bulabilirsin. Ondan önce ama şundan bahsetmek istiyorum. Hayatta bir mission statement, yani misyon beyanı yazmanın öneminden bahsediyor. Normalde misyon beyanları şirketlerde olur. Her şirketin, bir markanın bir misyonu olur ve ona göre hareket ederler. Ama diyor ki insanlar olarak bizim de misyonumuz olmalı. Bir kendimize misyon beyanı yazmalıyız. Ben yazdım. Hatta ileride ofisim olursa kapısına asmak istiyorum. Girişte böyle hemen bunu görmek istiyorum. Birkaç haftada bu yazıyı şekillendirdim. Yazı hem Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı kitabından, hem kendimden, hem Brené Brown'dan farklı farklı şeyler içeriyor. En son hali çok hoşuma gitti, şu an getirdiğim hali. Onu size okumak istiyorum. Siz de bu videodaki merkezlere bakıp hangi merkezde olduğunuza ya da bunu nasıl değiştirmek istediğinize göre kendinize bir misyon beyanı hazırlayabilirsiniz. Şimdi benimkini size okuyorum. Her şeyden önce yaşam sanatında ustalaş. Sıradanlıkta keyif bul.
Eğlenmeyi hatırla. Dürüst, nazik, iyi kalpli, merhametli ol. Ama gerektiğinde de sert olmaktan korkma. Sevdiklerinle vakit geçir, onları sevdiğini onlara bildir, kendine de bildirmeyi unutma. Öz değerini hep aklında tut, kusurlarını kucakla. Şefkatli ol, yükselirken başkalarını da yükselt, senden iyi bilenden nasihat al, daha az bilene bilgini sun. Sebatı, azmi, çalışmayı ve umudu onurlandır. Çok çalış ama dinlenmeye ve oyuna da gereken değeri ver. İçten ve kararlı ol, enerjinin farkında ol, mizahını hep koru, liderliği yönetimden önceye koy. Günde en az bir kez şükret, kendin ol, kırılgan ol ama sınırlarında olsun. Yanlışsan özür dile, özür dilenirsen kabul et, haklıysan sesini çıkart. Yardım et, yardıma ihtiyacı olanı ara bul, sokak hayvanlarını da unutma. Ve her şeyden önce insanlığı koy. Siz de bu şekilde kendinize bir beyan hazırlayıp aynanıza ya da sabah uyandığınızda başucuna ya da nereye istiyorsanız koyup kendinize hatırlatabilirsiniz. Benim şu anda hani hayattaki amaçlarımdan ve en önemli, en değer verdiğim amaçlarımdan bir tanesi marka kurup markamla beraber çok büyümek. Fakat bu marka kurma yolculuğunda ve ilerleme, büyüme yolculuğunda hayatı ıskalamak istemiyorum ve çok korkuyorum hayatı ıskalamaktan. Çünkü işin peşinden çok koşabileceğimi biliyorum, potansiyelimi de biliyorum, aşırı böyle işkolik bir yanım olduğunu da biliyorum. Çok çalışkan yanımı da biliyorum ama bunları hayatımın en ön planına koyarsam ailemi, eşimi, köpeğimi, arkadaşlarımı, keyfimi, neşemi de ihmal edebileceğimi biliyorum. O yüzden o yaşamı kaçırmak istemiyorum ve günlerimin içerisinde keyfi de bularak, sıradan günlerde keyif bularak ilerlemek istiyorum. İşimi büyütmekten stres duymanın yanı sıra keyif de duymak istiyorum. Şimdi gelin tek tek bakalım hangi merkezde ne var. Şunu da söylemek istiyorum. Hayatının merkezinde ne olduğu senin aynı zamanda gücünün, güvenliğinin, rehberliğinin, bilgeliğinin kaynağıdır. Ve hayatının merkezinde olan şey senden akan hayatı da belirler. O yüzden biz bizden nasıl bir hayat akmasını istiyorsak önce merkezimize ona uyumlu şeyleri koymamız gerekiyor. Birinci, eş merkezcilik. Eğer hayatının merkezinde eşin varsa hayatındaki bütün kararları eşine göre alırsın. Hayattaki güvenin eşinin sana davranışlarına bağlıdır. Eşinin modu, hareketleri, ruh hali senin bütün gününü, hayatını, hareketlerini şekillendirir. Eşin senin fikirlerine katılmadığında ciddi çatışmalar yaşayabilirsin ya da eşin beklentilerini karşılamadığında ciddi hayal kırıklıkları yaşayabilirsin. Karar verme kriterin ilişkindir. Aklında sürekli ilişkinin iyiliği arka planda durur ve ona göre hareket edersin. Ya da eşinin istekleri, onun düşünceleri senin için ön plandadır. Her harekete geçeceğinde o ne düşünür diye düşünürsün ve eşinin senin hakkındaki düşünceleri aslında senin gücünün kaynağıdır. İkinci, aile merkezcilik. Eğer ailen seni kabul ediyorsa kendini güvende hissedersin. Hayatını aileni tatmin etmek üzerine kurarsın. Ailen seni kabul ediyorsa ve sana iyi davranıyorsa senin özdeğerin vardır. Yoksa özdeğerin eksiktir. Ailenin reputasyonu, namı, şanı senin için. Karar verirken ailenin doğrularına göre verirsin. Ailen için neyin iyi, neyin kötü olduğu senin hareket ederkenki ilk düşüncendir. Hayatında aklının arkasında hep ailenin ne düşüneceği vardır ve harekete geçmeden önce onların bakış açısından hayata bakarsın. Genelde aslında aile merkezcilik çok güzel bir şey gibi görünür ve bir aile için kıymetli gibi görünür. Aslında zıt efekti yaratabilir. Çünkü aile merkezci olduğun zaman ailenin reputasyonu, namı, şanı çok önemlidir. Gelenekler, kültürler senin için çok önemlidir ve bunları etkileyebilecek bütün faktörlere karşı çok hassassındır. Bir diğeri para merkezcilik. Öz değerin ne kadar paran olduğuna bağlıdır. Paran kadar güvende hissedersin. Eğer dışarıdan paranı sarsabilecek şeyler varsa bunlara karşı aşırı hassas ve kırılgansındır. Karar verirken her zaman ne kadar kârda olduğunu düşünerek verirsin. Hayatı sadece para kazanma lensleriyle görürsün ve diğer olguların keyfine bakamazsın, keyfini süremezsin ve vizyonun sadece para kazanmakla sınırlıdır. İş merkezcilik benim aslında kendimi birazcık içine sıkışık hissettiğim bir merkez. Kendini işinle tanımlarsın. Sadece çalışırken rahat ve güvende hissedersin. Çalışmadığın zamanlarda gergin ve stresli olursun. Karar verirken işinin gerekliliklerine göre karar verirsin. Hayatın işinle sınırlıdır ve hayatı çalışmak zannedersin. Hayatın iş hayatında başarılı olacak rol modelleri, fırsatlar, ihtimaller kadardır. Sürekli bunları kovalar ve geriye kalan hayatı bu noktadan baktığında kaçırabilirsin. Eşya merkezcilik, ün, sosyal statü ve eşyaların senin değerini belirler. Ne kadar çok bunlardan varsa o kadar güvende hissedersin ve sürekli kendi sahip olduklarını başkalarınınkilerle kıyaslayıp durursun. Hayatta karar verirken hep senin sahip olduklarını nasıl koruyabileceğini düşünerek ya da nasıl daha arttırabileceğini düşünerek bunları gözeterek verirsin. Karar vereceğin zaman her zaman ilk planda nasıl daha fazla statüye, daha fazla eşyaya, çantaya, arabaya, eve sahip olabilirim diye düşünerek yaparsın. Sosyal ilişkilerin bir yarıştır. Sürekli kendini başkalarıyla yarış içinde bulursun. Eşyalara göre kendini değerli hissedersin. İyi bir çantan varsa değerlisindir, yoksa değersiz hissedersin.
Ve başkalarına da buna göre değer verirsin. Eğer birisinin senden daha çok bunları varsa o zaman onun yanında kendini ezik hissedersin. Senden daha az varsa onun yanında üstün hissedersin. Öz değerin sürekli olarak yer değiştirir. Zevk merkezcilik, sadece kendini aşırı zevk duyduğunda güvende hissedersin ve hayatın zevki kovalamakla geçer. Karar verirken hep sana en çok neyin zevk vereceğine göre karar verirsin. Güvende hissettiğin zamanlar kısa sürer ve kolay biter. Çünkü sadece zevk anında güvende hissedersin. Diğer zamanlarda güvende değilsindir. Ve aslında zevk odaklı yaşadığında bütün yeteneklerini köreltirsin. Geliştirebileceğin özelliklerini gelişmekten alıkoyarsın ve yaşayabileceğin potansiyel hayatı kendinden çalarsın. Bir diğeri arkadaş merkezcilik. Güvenini arkadaşlarından alırsın. Ya arkadaşlarının kim olduğundan ya da ne kadar arkadaşın olduğundan. Arkadaşların ya da tanıdıkların senin değerini belirler ve onların düşüncelerine gereğinden çok daha fazla önem verirsin. Karar verirken hep acaba onlar ne düşünür diye düşünürsün. Hayatı onların gözlerinden, arkadaşlık lensinden yaşarsın. Kolay utanırsın ve hep onların senin hakkında ne düşündüklerine göre hareket etmeye çalışırsın. Bir diğeri düşman merkezcilik. Düşman demeyeyim illa ama sevmediğimiz insanlar diyeyim. Birini sevmediğinizde, sevmediğin birini merkezine alarak yaşadığında güvende olma duygun onun hareketlerine bağlıdır. Ve birine duyduğun düşmanlık hissine göre hayatın içerisinde hareket ettiğini fark etmezsin bile. Hayatını hissettiğin düşmanca duygular yönlendirir. Hatta bazen kendin bu duygularla ilgili onay almak için arkadaşlarına konuşursun ve konuştukça onların da seni onaylamasını beklersin ki kendini daha güvende ve rahat hisset. Aksi takdirde güvende hissedemezsin. Düşmanının davranışlarına bağlısındır. Karar verirken düşmanının zıttına göre karar verebilirsin ya da düşmanının ne düşüneceğine göre karar verebilirsin. Yargıların gelişmemiştir. Çarpık bir şekilde yargılama yapabilirsin. Paranoid düşüncelere sahipsindir. Düşmanınla ilgili bir sürü farklı kurgular yaratabilirsin. Sahip olduğun azıcık gücün de zaten nefretten, intikamdan, öfkeden gelir. Şimdi aslında birazcık bu düşman merkezciliği açmak istiyorum. Çünkü tam olarak ne demek anlaşılmamış olabilir ama bence çok önemli bir konu. Şunu da düşünmeyin. Ben kimseden nefret etmiyorum ya da işte benim düşmanım yok ki, işte ben öyle bir şey yaşamıyorum. Hepimizin yaşayabileceği bir şey. Bu utanılacak bir şey değil. Normal, gayet hepimiz insanız ve bunu yaşıyor olabiliriz. Kitapta verdiği örneklerden bir tanesinde mesela yazarın bir arkadaşı var, profesör. Bir üniversitede çalışıyor ve bir başka profesörden çok nefret ediyor ve en sonunda artık o üniversiteden ayrılmaya karar veriyor.
Ve yazara söylediğinde yazar diyor ki niye ayrılıyorsun ki diyor. Şu anda aslında düşmanının merkezine almışsın ve ona göre hareket ediyorsun. O orada olduğu için sen çok sevdiğin, gitmeyi keyifle yaptığın bir işinden ayrılıyorsun. Sadece düşmanın orada olduğu için. Aslında tam olarak merkezcilik bu. Ona göre hareket edip hayatımızı şekillendiriyoruz. Ve daha sonrasında da zaten profesör bunu fark ediyor, kendi işinde kalıyor vesaire. Bir diğeri din merkezcilik. Güvende hissetmen dini aktivitelerine göredir. Bizim coğrafyada yoğunluklu olan din İslam olduğu için onun üzerinden gidelim. Diyelim ki namaz kılarsan kendini değerli hissedersin, kılmazsan değersiz hissedersin. Ya da daha doğrusu kılarsan güvende hissedersin, kılmazsan güvende hissetmezsin. Dinin içerisindeki hiyerarşiye önem verirsin. Senden daha çok otorite sahibi olan kişilerin senin hakkındaki düşüncelerin senin güvende hissetmeni belirler. Başkalarının senin hareketlerini dini bir kontekste nasıl yorumlayacağına göre hareket edersin. Sen de insanları dini aktivitelerini gerçekleştirip gerçekleştirmemelerine göre yargılayabilirsin. Eğer birisi ibadet ediyorsa o zaman daha üst bir konumdadır senin bakış açında. Eğer ibadet etmiyorsa daha alt bir konumda olabilir. Kendi gücünü dininin gerekliliklerini ne kadar yerine getirip getirmediğinden alırsın. Burada da önemli bir şey söylemek istiyorum. Aslında hani bence bu konu çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Kimisi 5 vakit namazını kılar ama sokağa çıktığında trafikte ufacık bir şeye sinirlenip arabasından inip öbür adamın üzerine yürür. Kimi de hiç namaz kılmaz ama karıncayı bile incitmekten korkar. Olarak da ben merkezcilik vardır. Hayatı sürekli ben merkezli bir yerden görürsün. Güvende hissetmen değişkendir. Bir güvende hissedersin, bir güvende hissetmezsin. Karar verirken sürekli bu işten benim çıkarım ne? Benim için faydası ne? Bu bana ne sağlayacak diye düşünerek verirsin ve hayatı daha kendin odaklı bir gözden yaşarsın. Peki siz bunları dinlerken kendinizi hangisine daha yakın hissettiniz? İlla bir tane olmak zorunda değil, birden fazla şey merkezimizde olabilir. Hangileri size daha çok rezone etti? Mesela benim için kesinlikle arkadaş merkezcilik var, aile merkezi var, iş merkezcilik var. Bakabilirsiniz hangileri şu anda var ve bunları nasıl değiştirmek istiyorsunuz? Mesela ben bazen aile merkezci hareket ediyorum. Ondan sonra işimi ihmal ettiğim için suçlu hissediyorum. Bazen iş merkezli hareket ettiğimde eşime yeterince zaman ayırmadım diye kendimi kötü hissedebiliyorum. Yazar bunlara şöyle bir çözümden bahsediyor. Prensip merkezcilik. Prensip merkezli olduğun zaman belli prensiplerin olur ve senin merkezinde bu prensipler olur. Bu prensiplerle hareket ettiğinde bir o yana bir bu yana savrulmak ve bir merkezde biraz vakit geçirip sonra onun yerine diğerine gittiğinde Öteki merkezden çalmak yerine gerçekten sağlam merkeze basarsın, prensipli merkezlere basarsın ve buradan hayatı yorumlarsın. Hayatın içinden bir adım daha geri atarsın ve olayları dışarıdan görebilerek bilinçli seçimler yaparak hayatın içerisinde yolunda ilerlemeyi seçersin. Hangi yola gitmek istediğini bilirsin, oraya nasıl gitmek istediğini bilirsin ve prensip odaklı bir yerde olduğunda o yolu takip edebilirsin. Çünkü aksi takdirde merkezler arasında çok dalgalanabiliyoruz. Bu da bence çok tüketici oluyor. Daha demin dedim ya hani ailemi ihmal ettiğimde suçlu hissediyorum. İşime odaklandığımda başka bir alanda kötü hissediyorum. Yani orada o tükenmişliği aslında hissediyorum. Suçlu hissetmeyeceğim merkez ya da suçlu hissetmeyeceğim kararları nereden verebilirim? Asıl önemli olan bu. Çünkü ancak biz uyumlu ve harmanlanmış bir hayat yaşarsak enerjimizi doğru yerlere kanalize edebiliriz. Doğru prensipler insanın kendini anlamasına, hayatı anlamlandırmasına, bilgisini, bilgeliğini arttırmasına yardımcı olur. Dengede hissedersin, hayatı öğrenmek için bir alan olarak görürsün. Uzun vadeli sonuçları hayatındaki düşünebilirsin. Dengede hissedersin, tepki yerine cevaplar verirsin ve hayatı hem öğretmek hem öğrenmek için bir bilgi sahası olarak görürsün. Dengede bir yerden hareket edebilirsin. Şimdi son olarak bir örnek üzerinden gidelim. Bütün bu konsepti birazcık daha iyi anlayabilirsiniz. Ondan sonra da siz kendi merkezinize bakın. Bunu prensip merkezi bir yere nasıl çevirebileceğiniz üzerine düşünün. Hangi prensipleri benimsemek istediğiniz üzerine düşünün. Bunun üzerine de bir misyon beyanı yazın. Şimdi bahsettik bir sürü farklı merkezlerden. Bu merkezlerin bizim hayatımızda olduğunu nasıl anlayacağız? Bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki bir işte çalışıyorsunuz ve o akşam için eşinize dediniz ki bir konser var, konsere 2 kişilik bilet aldım, seni oraya götüreceğim. Beraber işte çok güzel bir akşam geçireceğiz. Eşiniz de çok sevindi. Fakat o akşam patronunuz aradı ve dedi ki bugün daha geç saate kadar kalmana ihtiyacım var çünkü sabah bir sunum var ve bana yardımcı olmanı istiyorum. Şimdi eğer sen eş merkezciysen hemen eşinin ne düşüneceğini düşünürsün. Eyvah, eşim acaba bana kızabilir mi? Eşimin bakışı ne olur? Eşim benim hakkımda ne düşünür? Eşimle ilişkimde ne olur? Bunları düşünerek bir hareket verirsin. Kendin vermek istediğin karardan ziyade eşinin bakış açısına göre bir karar verirsin. Ve günün sonunda eşin üzülmesin diye ya da eşinle bir tartışmaya girme diye eşinle beraber gidersin ve işine hayır dersin. Ya da eğer sen iş merkezli hareket ediyorsan o zaman direkt evet bu işte kalmam gerekiyor çünkü akşam işe kaldığım zaman çok daha fazla şey öğreneceğim, değerimi arttıracağım, daha güvende hissedeceğim diye düşünürsün.
Ve eşini arayıp çok da önemsemeden nasıl olsa anlar diye akşam gelemiyorum işim çıktı dersin, kapatırsın. Eğer mesela para merkezciysen birkaç saat daha çalışıp daha fazla para kazanacağını düşünürsün. Tabii Türkiye'de böyle yani fazla mesai daha fazla para vermiyorlar ama daha fazla para alacağını, o parayla neler yapabileceğini düşünürsün. Para merkezci hareket edersin. Konseri de iptal edersin, başka zaman yaparız dersin. Ya da zevk merkezliysen o zaman dersin ki hani önemli olan konser, ben keyfimi çıkartmak istiyorum, patronuna gelemem dersin. Arkadaş merkezciysen arkadaşlarının ne yaptığı senin için çok önemlidir. Konsere arkadaşların da geliyorsa o zaman arkadaşlarınla konsere gitmek istersin. Çünkü arkadaşlarınla geçireceğin vakti kaçırmak istemezsin. Onların senin hakkında düşünceleri çok önemli. Ya da işten arkadaşların da kalıyorlarsa iş yerinde geç saate kadar, o zaman onlardan ayrı düşmek istemezsin ve gece ofiste kalırsın. Gibi gibi farklı bir sürü merkez var aslında ama dediğimi genel olarak anlamışsınızdır. Yani merkezimizde neler olduğuna göre biz hareketlerimizi gerçekleştiriyoruz. Prensip merkezli olduğumuz zamansa hiç fark etmeden oradan oraya savrulmak yerine durup bir merkezimize sağlam bakarak bir adım geri çıkarak ani tepkiler yerine hayata ve yaşadığımız olaya cevap verebiliyoruz. Bilinçli bir şekilde düşünebiliyoruz prensiplerimize göre. Mesela diyebiliriz ki ben bu akşam hani eşime bir söz verdim, onunla bu akşam gideceğim ama tabii ki de benim için iş de çok önemli. O zaman hani ben bu akşam eşime gidiyorum, yarın sabah erkenden geleyim sana yardım edeyim, nasıl olur mu diyebilirsin. Ya da belki de karar verebilirsin, hani bu konsere başka zamanda gidiyoruz, gidebiliriz. Başka zaman gidelim, ben bu akşam işte patronumun yardıma ihtiyacı var, ona yardım edeyim gibi gibi. Olay verdiğin karar değil. Olay kararı nasıl verdiğin. Savrularak fark etmeden vermek yerine bilinçli bir şekilde vermen. Hiç fark etmediğin motifler tarafından yönlendirilmenden ziyade direksiyonu senin tutup hayatına yön veriyor olman. Demeye çalıştığım, prensip merkezli olduğun zaman kendini özgür hissedersin. Özgür seçim yaparsın. Bir olayların baskısından dolayı seçim yapmazsın. Ben mesela bunu yaptığım çok oluyor baskıdan dolayı. İşte iş baskısı, arkadaş baskısı, ya bana bir baskı yapmıyorlar ama işte merkezim o baskıyı içeriden bana yapıyor da ben o şekilde karar veriyorum hiç fark etmeden. Genelde birkaç gün sonra fark edip de diyorum ya nasıl yaptım ben bunu diye. Sonra gene aynısını <laughs> yapıyorum. Ama değiştirmeye çalışıyorum. Yani prensip merkezli olmak istiyorum. O özgürlüğü denemek ve yaşamak istiyorum. Daha yaşamıyorum ama <laughs> yaşayacağım. Pratik yapıyorum. Sonuçta pratik yapmak yolun yarısıdır.
Başka ne diyecektim size? Diğer bir şey de ne yapmayı seçersen seç aklın ötekinde kalmaz. Çünkü sağlam ve bilinçli karar vermişsindir. Yani bir tanesini yaptın, seçtin, sonra aklın ay eşim ne dedi ya da tam tersi ay patronum ne düşünecek şimdi de kalmaz. Sen artık kararını verdin, bilinçli sonuçlarını düşünerek, belki uzun vadeli sonuçlarını bile düşünerek onu verdin. O zaman neredeysen orada olmanın keyfini sürebilirsin. Özgür seçimler yaparsın, bilinçli seçimler yaparsın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıya yorumlara yazar mısınız hangi merkezcilikten hareket ediyorsunuz? Ve belki de kendinize bir misyon beyanı yazarsınız ve bunu bizimle paylaşmak istersiniz yorumlarda. Vallahi çok keyifli olur. Sizinkilere bakıp onlardan hoşuma gidenler varsa kendiminkilere de enkorpore etmek isterim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Lütfen istediğiniz videoları aşağıya yazın. Tekrardan düzenli bir şekilde video çekmeye başlamak istiyorum. Bir hani hayatımda neler oluyor, neden bir süredir video koyamadım, onlar hakkında da ayrıca konuşabiliriz.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem.